Merkez Bankası'nın 3 puanlık faiz indirimi faiz getirilerindeki dengeleri de değiştirdi. Uzun dönemde avantajlı olan para piyasası fonları şu günlerde sert dalgalanmalar yaşıyor. Peki birikimi olanlar için vadeli mevduat getirisi mi daha yüksek yoksa para piyasası fonları mı? İşte yanıtı.
Vadeli mevduat faizleri bugün %43-44 seviyelerinde. Elinize net ne kadar geçeceğini biliyorsunuz ama maalesef şu anda dalgalanmadan dolayı ya da 32 gün sonunda elinize net ne kadar geçecek bunu tahmin etmeniz zorlaşıyor.
Merkez Bankası 3 puanlık faiz indirimi uyguladı. Bu durum para piyasası fonlarıyla vadeli mevduat hesaplarından elde edilen gelirleri etkiledi. Vadeli mevduatlarda 2-3 puanlık geri çekilme olurken fonların günlük kazançları dalgalanmaya başladı.
Peki 100 bin liralık yatırımda tablo nasıl? Bu tutarı fonlara yatırdığınızda aylık net getirisi 2500 lira. Ancak vadeli mevduata yatırıldığında aylık net getirisi 3000-3100 lira arasında. Yani vadeli mevduat fonlara göre aylık 500-600 lira daha yüksek kar getiriyor.
Rakam arttıkça kar da kayıp da artıyor. İşte 1 milyon liranın getirisi.
Eğer 1 milyon lira paranız varsa alabileceğiniz birçok fon var. Bu durumda 32 gün sonunda sizin elinize yaklaşık 25 bin lira net para geçer. Eğer vadeli mevduata %44 faizle bağlarsanız bu anlamda elde edeceğiniz tutar 31 bin liranın da üzerine çıkar. Yani yaklaşık 6-7 bin lira net bir kaybınız oluşur fona yatırırsanız.
Yatırım araçlarında avantaj ve dezavantaj durumu anlık değişebiliyor. Ancak birikimini geçen yıl fona yatıranlar bugün yatıracak olanlardan daha avantajlı. Çünkü bunda belirleyici faktör stopaj kesintisi.
Eğer siz geçen yıl Nisan'dan önce bir fon hesabı açtıysanız ve o fon halen devam ediyorsa o fonu bozdurup şu anda vadeli mevduata geçmek mantıklı değil.